Of of hadi ya, şu servisler de kaldı.
Baldi sürüyor oğlum servisi, normal geç kalması.
Sucuklar, okul servisi geliyor.
Aha geldi sonunda.
Ulan okul zaten evinizin önünde, yürüyerek niye gitmiyorsunuz ulan eşek herifler, binin arabaya binin.
Öf Baldi hadi ya, sür hadi sür sür. Uğraşamayacağım seninle sabah sabah, zaten yorgunum.
Herkes bindi mi? Gidiyorum.
Bindi bindi, devam et.
Beyler bugün hangi dersler vardı lan? Müzik dersi mi vardı?
Aynen kanka, müzik dersi vardı, matematik dersi vardı, Türkçe dersi vardı.
Bu okul servisi nerede kaldı? Beni niye almadılar? Ben de okula başladım artık. Ben de okula gideceğim.
Wow, ne oluyor lan, ne oluyor?
Beni niye almadınız öğretmenim? Ben de okula gidecektim.
Kazımcığım sen evladım ne yapıyorsun? Kazaya sebebiyet verecektin, ne yapıyorsun?
O kadar durakta bekledim öğretmenim. Ben de okula geleceğim sizle.
Wow Kazımcığım, ben seni unutmuşum, okula yazıldığını unutmuşum. Hadi gel şöyle diyeceğim de sen otobüse sığmazsın ki, üste tırman. Tırman, aferin yavrucak, tırman, üste otur, otur oraya.
Oturdum öğretmenim. Gidebiliriz okulumuza. Yaşasın, ders işleyeceğim. Ben de öğrenci olacağım sonunda.
Oğlum bu Kazım delisi nereden çıktı ya? Nereden çıktı? Eyvah eyvah, bugün okul çok zor geçecek, çok.
Beyler ne olursa olsun Kazım'a fazla bulaşmayın. Hayvan gibi bir şey lan bu, sakın bulaşmayın bak.
Siren kafa kanka, benim hiç param yok lan.
Benim de yok kanka. Şunlardan haraç keselim.
Aha işte servis de geldi. Okula da yeni bir çocuk gelecekmiş. Onun da parasını alalım.
Aha Siren kafayı götürüyor da bekliyor burada.
Canım Baldi öğretmenim benim. Ben de okula giriyorum değil mi Baldi öğretmenim?
Godzilla Siren kafa, postalayın şunu.
Hop birader sen dur bakalım nereye?
Yollayın şunu, gelmesin okula o.
Ha? Çekilsenize. Ben de okula gideceğim. Var ya balyozu kafana yersin. Çekilsene önümden.
Aa, Godzilla kanka bir şey yap kanka.
Lan bıraksana lan arkadaşımı, paramparça etti. Bırak lan arkadaşımı. Bırak bırak, tamam gir içeriye gir. Kanka iyi misin kanka, iyi misin?
Ha Godzilla kanka yardım et kanka. Paramparça etti bu beni, yardım et, birleştir kanka beni, birleştir. Ah her yerim acıyor. Oh be, kendime geldim. Hadi gel girelim biz de.
Arkadaşlar sınıfımız burası mı? Yaşasın, ilk defa sınıfıma giriyorum.
Aynen kanka, gel Kazım gel gel, sınıfımız burası.
Aa kanka çok güzelmiş sınıfımız. Ben nereye oturacağım şimdi?
Geç kanka çabuk yerine geç. Sana yer yok Kazım, ayakta kaldın. Wow sucuklar, ne oluyor lan burada? Kazım neden yerine oturmadın?
Şey canım öğretmenim, ben nereye oturacağım ki, yerim yok.
Sen benim kurallarımı nasıl çiğnersin ulan? Sana söylemediler mi ulan Baldi ayakta öğrenci görürse onun kafasını kırar diye?
Ah canım öğretmenim, ah özür dilerim öğretmenim, özür dilerim. Hemen kendime şimdi yer bulacağım.
Çabuk nereye geçiyorsan geç çabuk.
Bundan sonra burası benim yerim.
Aa, öğretmenim aa!
Canım öğretmenim, ben kendime yer buldum ama siren kafa yerine oturmuyor.
<laughs> Yerimi çaldı, yerimi çaldı. Görüşeceğiz seninle Kazım.
Neyse o zaman sessizlik sessizlik, ders başlıyor.
Öğretmenim, bizim niye sıramız yok? Biz nereye oturacağız?
Kazım kanka biz oturamıyoruz, çok ağırız, kırılıyor sıralar.
He, biz o yüzden şimdi ayakta duracağız yani.
Sessiz ulan sessiz. Müzik dersi başlıyor. Tek gözlü git bakalım. Piyanoyu getir koridordan. Size bugün piyano çalmayı öğreteceğim.
Tamam öğretmenim, hemen getiriyorum.
Ne? Piyano mu? Ben de çalacağım ben de.
Bu Kazım dersi kesin kaynatır kesin.
Öğretmenim piyanoyla ne çalacaksınız?
Sana ne ulan? Sana ne, ne çalarsan çalarım. Sana ne? İstersem gidip sizin evin kapısını çalarım. Babanı döverim.
Bu Baldi gerçekten manyak ya.
Öğretmenim getiriyorum piyanoyu, getiriyorum.
Aferin, getir getir. Şöyle tahtanın önüne doğru koy bakalım. Çekil ulan şimdi, çekil. Yardımcı olduğun için teşekkürler. Bu tokatları hak ettin. Geç bakalım yerine yavrucak.
Ya hem teşekkür ederim diyor hem dövüyor beni ya, manyak mıdır nedir?
Evet sucuklar, sanata başlıyoruz. Sessizlik.
Oha, canım öğretmenim ne kadar güzel çalıyor.
Ah be, şu an siren kafa olacaktı, bir şarkı patlatırdı.
Baldi'ye bak nasıl çalıyor lan.
Piyano işte böyle çalınır sucuklar, işte böyle çalınır. Parmaklarınız hızlı olması gerekir. Aksi takdirde piyanoyu çalamazsınız. Bu bir sanattır ulan, sanat.
Ha? Piyano sesi duyuyorum. Nereden geliyor bu? Nereden? Bayılırım.
Hadi sucuklar, bu güzel sanata eşlik edecek yok mu?
Geldim öğretmenim, geldim.
He? Kulağım, ne bağırıyorlar kulağımın dibinde?
Aa, nikahına beni çağırma sevgilim, çağırma. Bıktım bu Kazım'dan, bıktım.
Yine ne oluyor lan arkada, ne oluyor? Ben burada sanat yapıyorum, ben sanat.
Yürü lan, bir daha seni burada görmeyeceğim. Canım öğretmenim, kusura bakmayın. Sanatınıza saygısızlık ettim. Verin o güzel elinizi öpeyim. O mübarek elinizi bir öpeyim öğretmenim benim.
Öpçe mi? Al ulan, öp ulan, öp ulan al. Ellerim kırıldı sana vurmaktan.
Ah canım öğretmenim, merak etmeyin. Piyano çalacaksınız, kafanızla çalacaksınız. Bana vurmaktan elleriniz kırıldı. Ben de sizin kafanızla piyano çaldırırım, merak etmeyin.
Bırak ulan beni, bırak, böyle oldum başıma, bırak beni.
<laughs> Baldi'nin kafayla piyano çaldı.
<laughs> Kazım'a bak, delirtti Baldi'yi, delirtti. Helal lan sana kanka, helal olsun.
Bu Kazım'dan bıktım ben artık, bıktım.
Canım arkadaşlarım, kusura bakmayın sanatı böldüğüm için. Şimdi ben çalacağım arkadaşlarım, çalacağım. Öğretmenim nasıl? Güzel çalabiliyor muyum öğretmenim? Çalabiliyor muyum?
Vurma ulan vurma, o piyano kaç para sen biliyor musun?
<laughs> Kazım kanka öyle çalınmıyor, parmaklarını çalacaksın kanka. <laughs> Manyak bir çocuk ya.
Nasıl arkadaşlar ya? Oluyor mu canım arkadaşlarım? Böyle mi çalacağım yani?
Kır da rahatla ulan o piyanoyu. Kır da rahatla. Nereden aldım ulan ben seni okula? Nereden aldım? Parçaladı piyanoyu manyak herif.
Ulan şu Kazım'ı döveceğim ama çok güçlü ya, dövemiyorum.
<laughs> Arkadaşlar Kazım Baldi'yi nasıl delirtti ama yorumlarda yazın.
Kazım'ın okula başlamasını beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Neyse, moral bozmaya gerek yok. Ben büyük bir sanatçıyım. Sanatımı her yerde yapabilirim.
Evet öğretmenim, siz de benim gibi bir sanatçısınız.
Piyanomuz madem kırıldı, biz de elektro gitar çalarız işte böyle. Sen ne gülüyorsun lan orada bana, ne gülüyorsun?
Aa, size gülmedim. Kazım'a güldüm. Vallahi öğretmenim, Kazım'a güldüm.
Canım öğretmenim, ben bu sanatı çok beğendim. Godzilla'nın üstünde deneyebilir miyim bu sanatı?
He? Yok yok kanka, Efekan'ın üstüne dene kanka.
Kazım otur ulan yerine, bıktım ulan senden, otur. Sen ne gülüyorsun lan bebek deme göz, gülme lan. Gülme lan gülme.
Öğretmenim, siz gerçek bir sanatçısınız. Lütfen bu sanatı bana da öğretin öğretmenim. Ben de gitar çalmak istiyorum. Lütfen öğretmenim, lütfen.
Tamam al ama benden uzak dur yeter sadece. Benden uzak dur, git Ali'nin üstüne dene, Efekan'ın üstüne dene.
Yok öğretmenim, ben bu dinozorun üstüne deneyeceğim. Allah sana pis dinozor, alsana.
Aa yeter lan yeter yeter, bıktım ben bundan, bıktım öğretmenim, bıktım.
Oh be, bunlar hep bize sataşıyordu. Kazım haklarından geldi bunların.
Vallahi Kazım'ı seveceğim aklımın ucundan geçmezdi.
Çıkın ulan teneffüse çıkın. Zil çaldı çıkın.
Ne istiyorsun kuzum, ne istiyorsun? Abla ben hamburger alayım, kola alayım, çikolata alayım, çubuk kraker alayım.
Her şeyi yedin zaten. O kadar çok şey alma, bize de kalsın.
Size ne ya? Param var alıyorum, Allah Allah. Ondan sonra tost alayım abla. Ondan sonra düşüneyim bakayım, kek alayım bir tane. Al yavrucuğum benim, al al. Kantin biraz para kazansın be. Başka bir şey ister misin yavrucuğum benim? Biraz da sandviç alayım. Başka ne alsam ne alsam bilemedim ki. Biraz daha bir şeyler var işte.
Hadi sene, karnım aç bak, sinirlendirme beni.
Ya da şöyle yapalım abla. Tostu 2 tane yap, hamburgeri 4 tane yap. Çitos alayım bir tane de cips alayım. Evet, başka ne alsam?
Hadi sene lan, bak sinirleniyorum ha. Sinirleniyorum ama parçalayacağım buraya, yıkacağım ben buraya. Karnım aç diyorum lan, karnım aç diyorum size.
Ay sakin ol kuzum, sakin ol, sakin ol. Kaçın, delirdi bu, delirdi, kaçın.
Şuna bak şuna, utanmasa bütün kantini alacak. Her şeyi ben yiyeceğim, hepsi benim. Hepsi benim, bunların hepsini ben yiyeceğim. Oh, şunları da yiyeyim biraz. Gel bakalım buraya. Oh, tatları da çok güzelmiş. Biraz da şunlardan mı yesem acaba? Oh, bunun tadı da çok güzelmiş.
Sesleri duyuyor musunuz kanka? Kazım içeride yine bir şeyler yapıyor, nasıl bağırıyor?
Godzilla ile Siren kafaya bak, korkudan konuşamıyorlar bile.
He, ne oluyor lan içeride? Oğlum bu Kazım kafayı yiyeceğine kantini yiyor, şuna bak.
Kankam gidelim şunu Baldi'ye şikayet edelim, atılsın okuldan.
Onun yüzünden okulda hiçbir şey yapamıyoruz.
Şuna bak kanka, şuna bak, herkes kaçıyor, herkes Kazım'dan çok korkuyor.
Yürü gidelim yürü, çözse çözse Baldi çözer bu işi.
Wow, kim o? Girebilirsin yavrucak. Geçin bakalım çocuklar. Ne oldu çocuklar? Ne oldu size?
Canım öğretmenim, bizim bir maruzatımız olacaktı.
Evet öğretmenim, çok zor durumdayız.
Sakin olun canlarım, ne oldu? Anlatın bana, anlatın.
Öğretmenim bu Kazım bizi çok kötü dövüyor öğretmenim.
Evet öğretmenim, çok korkuyoruz ondan öğretmenim, okulda hiçbir şey yapamıyoruz.
Farkındayım sucuklar, farkındayım. Onu okuldan atmak istiyorum ama atamıyorum ki. Keşke onu okula kayıt etmeseydim, keşke.
Öğretmenim siz bu okulun müdürüsünüz öğretmenim. Onu istediğiniz zaman atabilirsiniz. Bence çağırın ve okuldan atın onu.
Evet öğretmenim, canım öğretmenim, siz sonuçta koskoca okul müdürüsünüz.
Wow, evet haklısınız sucuklar. Ben koskoca okul müdürüyüm. Kazım odama gel. Kazım kime diyorum, odama gel, odama gel.
<laughs> Görüşürüz Kazım.
Kazım odama gel, odama gel Kazım.
Ha? Canım öğretmenim beni çağırıyor. Geliyorum öğretmenim, geliyorum. Kesin bana çok iyi bir sanatçı olduğum için ödül verecek. Geldim canım öğretmenim, geldim. Ha? Emrettiğiniz üzere odanıza geldim öğretmenim.
Wow, ne yapıyorsun ulan sen manyak, kapıyı kırdın, ne yapıyorsun, duvarları kırdın.
Ne yapıyorsun lan sen? Burası koskoca müdür validenin odası lan.
Bu böyle olmayacak Kazım, bu böyle olmayacak. Seni okuldan kovuyorum.
Ha? Nasıl yani? Anlayamadım canım öğretmenim. Nasıl yani? Şimdi okuldan mı kovuyorsunuz beni?
Evet Kazım, artık sana yeni bir okul lazım.
Hadi yürü anca gidersin. Kimse seni sevmiyor işte, gitme okuldan.
Nasıl yani, nasıl? Ben şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Okuldan mı atıldım ben şimdi?
Wow Kazım, sakin ol Kazım. Sana biraz sakinlik lazım Kazım. Lütfen dur, lütfen.
Öğretmenim bu manyak okulu başımıza yıkacak öğretmenim.
Beni nasıl kovarsınız? Nasıl? Daha okula bugün başlamıştım. Sanatçı olacaktım, sanatçı. <laughs> Sizi babama diyeceğim. Sizi babama diyeceğim.
Allah manyağı, kime söylersen söyle. Çık dışarı çık, atıldın çık.
Hayır, hayır. Sizi babama anneme diyeceğim. Beni okuldan atamazsınız. Ben bu duvarları kırarım bak ha. Beni okula geri al, geri al.
Kazımcığım sakinliğini korur musun yavrucak? Sakinliğini korur musun? Dur yaklaşma Kazımcığım, yaklaşma.
He, bu dinozoru atmayıp beni mi atıyorsunuz okuldan ha? Var ya sizin de kafanızı kırarım, kafanızı kırarım. Gelin buraya.
Anneciğim geliyor, kaçın canım öğretmenim, kaçın kaçın anneciğim. Geliyor manyak, geliyor geliyor.
Kazımcığım dur dur, kamera şakasıydı Kazımcığım, kamera şakası, gelme lütfen Kazım, atılmadın okuldan, gelme.
<laughs> Okulda sanat öğrenecektim. Beni nasıl okuldan atarsın, nasıl?
Wow kaçın, canını seven kaçsın, manyak geliyor, kaçın kaçın.
Kazım kanka ne oluyor?
<laughs> Bir daha sakın bu okula gelmeyin, sakın. <laughs>
İlkokul bebeleri ders başlıyor. Herkes yerine geçsin.
Öğretmenim zaten yerimizdeyiz. Vay be, ilkokul acaba nasıl geçecek?
Godzilla kanka, ben öğretmeni göremiyorum.
Boyun kısa çünkü kanka.
Evet, sessizlik, ilkokul bebeleri dersimiz başlıyor.
Bebek asker kanka, Baldi'nin kafaya bak, yumurtaya benziyor.
Bebek de göz önüne de duyacak şimdi.
Ulan tek gözlü, kendi aranda ne konuşuyorsun ulan, kalk ayağa kalk.
Öğretmenim özür dilerim.
Geç tahtaya, tek ayak üstüne bekle, cezalısın.
Tamam öğretmenim ya, bekliyorum ya, bekliyorum.
Şimdi söyleyin bakalım 1 artı 1 kaç eder?
1 artı 1 mi? Bilmiyorum ki arkadaşlar, kaç eder yorumlarda yazın.
Öğretmenim, öğretmenim ben biliyorum, ben biliyorum.
Söyle bakalım sarı kafalı.
1 artı 1 2 eder.
Oo, birileri bilgili çıktı.
Öğretmenim ayağım ağrıyor da ayak değiştirebilir miyim öğretmenim?
Siren kafa izle izle bak şimdi ne yapacağım izle. Gel buraya gel, al sana.
Aa kafam, öğretmenim öğretmenim, bu dinozor kafama silgi attı öğretmenim.
Ne? Hayır öğretmenim, yalan söylüyor.
Ulan ilkokul bebeleri bir ders anlattırmadınız bana. Yerinizde durun ulan, yerinizde durun.
Ben ne yaptım ama kafama silgi attı.
Yalan söylüyor, ona mı inanacağınız bana mı?
Ben de gördüm öğretmenim, Godzilla attı.
Susun ulan artık, susun.
Hadi hadi atlayın artık, uzun eşek başlıyor.
Yapmayın şimdi, öğretmen gelecek ya. Kaç yaşındasınız? Ortaokula gidiyoruz artık biz.
Siren kafa şu ellerini çek ya.
Eşek çökmesin diye tutuyorum herhalde. Boşuna mı tutuyorum?
Alperen kanka ilk ben atlayacağım, sonra sen atla, tamam mı? Gidiyorum ben.
Tamam kanka tamam, çökerteceğiz onları, hadi başla.
Tinky Winky sen de atla, sen de atla.
Kanka ama bizi oyuna almadılar ki.
Olsun olsun, bir şey olmaz, sen de atla.
Geliyorum, sıkıntı hop. Ah belim.
Efekan kanka ileri git, ben de sana geliyorum geliyorum. Hazır mısınız? Geliyorum geliyorum, Alperen geliyor, hoppa. He, vay be, çökmediler.
Çekilin, sıra bende, ben geliyorum. Tinky Winky geliyor.
Hayır Tinky Winky atlama sakın, hayır.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor, eşek kadar oldunuz. Uzun eşek boyunuz, geçin lan yerinize, geçin. Geçin yerinize, geçin. Kocaman adam oldunuz, ortaokula geçtiniz, hala uzun eşek oynuyorsunuz.
Aa belim, Tinky Winky'leri öldüreceğim.
Kanka gördünüz mü, ben atlayınca nasıl çöktüler.
Öf ya, bu Valdin dersi hiç çekilmez şimdi.
İngilizce bile ders değil mi?
Evet çocuklar, dersimiz İngilizce. İngilizce'de elma ne demek? Söyleyin bakalım.
Elma bilmiyorum ki öğretmenim.
Ben biliyorum, banana demek.
Wow, ayı siren kafa, banana muz demek.
Arkadaşlar İngilizce'de elma ne demek? Yorumlarda yazın çabuk çabuk.
Kızlar kızlar, cevap ne cevap ne, çabuk söyleyin. Ya apple olması lazım.
Ne? Apple mı? Apple mı? Ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim.
Ulan siz kendi aranızda ne konuşuyorsunuz ulan? Dersteyiz ulan, dersteyiz.
Ah özür dileriz öğretmenim, ders hakkında konuşuyorduk.
Ders hakkında söylüyorsan cevabı söyle çabuk.
İngilizce'de elma apple demek.
Aferin, bu seferlik bildin, seni dövmeyeceğim.
Öğretmenim çok tuvaletim geldi de tuvalete gidebilir miyim?
Gidemezsin, otur oturduğun yerde.
Siren kafa kanka bak bak izle şimdi Bebek Tepegöz'ü ne yapacağım, izle izle. Bebek Tepegöz ne yapıyor kardeşim?
Aha kafam, öğretmenim kafama vurdu, kafama vurdu.
Ha? Ne oluyor ulan? Senin sıranın üstüne ne işin var lan derste? Ne yapıyorsun ulan sen, ne yapıyorsun?
Aa, ben bir şey yapmadım öğretmenim, Godzilla kafama vurdu, kafama vurdu, ben bir şey yapmadım.
İngilizce dersini sen kaynatmaya mı çalışıyorsun he?
Bak ya, Godzilla yüzünden dayak yedi çocuk.
Kanka gördün mü nasıl dayak yedi?
Öğretmenim İngilizce adımı söyleyebilir miyim?
Söyle yavrucak, hadi söyle. Dersimiz devam ediyor. Kimse bu dersi kaynatamaz, kimse.
Vay be kanka, liseye geçtik.
Bu okulun başı artık biziz.
Şu Godzilla'nın tayfasını bir gün döveceğim ama ne zaman bilmiyorum. Sormayın kanka ya, bana sataşıp duruyorlar, dövelim bir gün.
Sataşıyorlar mı? Söylesene oğlum bize.
Ne bileyim kanka, şimdi kocamanlar bizi dövmesinler.
Siren kafa, Bebek Tepegöz geçerken çelme çak.
Neyse ya, zil çaldı, hadi sınıfa girelim biz de, ne yapalım?
Aynen ya, zaten Baldi'nin dersi var, uğraşılmaz onunla, geç kalmayalım, disipline falan yollar şimdi bizi.
Bebek Tepegöz nereye gidiyorsun kanka?
Aa kolum, ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun?
<laughs> Ayak altında dolaşma, ezerler seni Bebek Tepegöz.
Ne oluyor lan, ne oluyor, ne yapıyorsunuz lan siz, ne yapıyorsunuz siz?
Ne olacak, ne yapacaksınız, bizi mi döveceksiniz? Hadi dövün bakalım.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Wow, okulda kavga var, ayrılın ulan, ayrılın.
Siz bu halde öğretmene dua edin, yoksa sizin kafanızı kıracaktık. Bekleyin sen ama siz bekleyin.
Godzilla yavrucak yapmayın, geçin hadi, siz artık çocuk değilsiniz. Liseye geçiniz ulan, liseye.
Kanka yarım saat sonra film başlayacak, kızlarla sinemaya gidecektik bugün.
Oğlum kaçamadık ki okuldan da, Baldi vardı.
Kendi aranızda konuşmayın sucuklar. Şimdi size bu tahtadaki işlemi çözeceğim. Herkes dinlesin.
Godzilla kanka ben çok sıkılıyorum. Yürüyün okuldan kaçalım.
Evet kanka hadi, Baldi'nin arkası dönük.
He, ne oluyor ya, okuldan mı kaçıyoruz? Hadi hadi gelin gelin, Baldi soruyu çözerken çabuk çabuk.
Evet canım öğrencilerim, beni pür dikkat dinliyorsunuz. Teşekkür ederim.
Çabuk arkadaşlar, çabuk çabuk hızlı olun. O soruyu çözene kadar biz çoktan kaçarız. Gelin hadi gelin, ipi sarkıttım, çabuk hızlı olun hızlı olun.
Evet canım öğrencilerim, burayı böyle yaptıktan sonra şöyle yapacağız.
Beyler dikkatli olun dikkatli olun, ip kopmasın, çabuk hızlı olun hızlı olun.
<laughs> Baldi'ye bak, hala soruyu çözmeye çalışıyor.
Beni böyle pür dikkat dinlemeniz benim çok hoşuma gidiyor çocuklar. Çok böyle hep dinleyin beni. Aferin size.
Hadi oğlum hadi hızlı olun hızlı olun. Tinky Winky sen en son in, kopartırsın ipi sen. İn hadi hızlı olun hızlı olun, Baldi görecek şimdi çabuk.
Kanka beni tutsanıza, ben korkuyorum, inşallah düşmem. Bismillah. Oh, düşmedim.
İşte sucuklar böyle yaptıktan sonra ha? Sucuklar neredesiniz? Wow, durun, nereye gidiyorsunuz? Size ders anlatıyorum, ders. Okuldan kaçarsınız he? Hepinizi yakalayacağım, hepinizi.
Beyler internet kafeye gidelim mi? Hep beraber oyun oynarız. Kızlar da evlerine gitsinler.
Efekan ve arkadaşları Baldi ders anlatırken okuldan kaçmıştı. Baldi çok sinirlenmişti. Onları yakalamak için peşlerinden gitti. Bakalım liseli çocukların başına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Alperen bas biraz kanka, bas bas, filme geç kalacağız.
Tamam be oğlum, geliyorum işte geliyorum, Allah Allah. Yarın okulda inşallah Baldi bizi yakalamaz, yoksa çok kötü olur, ben diyeyim size.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Baldi yarına kadar unutur bile her şeyi. Hadi girelim içeri, hadi gelin gelin.
Hoş geldiniz, buyurun. Gelin, ben biletleri ayırtmıştım. Şuradan alalım hemen biletleri. Abla bizim biletler vardı.
Evet abla, Alperen adına 4 tane biletimiz var. Buyur ücreti burada.
Tamam geçebilirsiniz. Salon 1, iyi seyirler. Salon 1 şurası galiba. Kızlar bu film var ya çok güzel çok güzel.
Salon 1 burası. Bizim koltuk numaraları kaçtı ya? En önde miydi? Neyse bakalım bakalım içeri girip.
Oh be yetiştik, daha film başlamamış. Gelin hadi gelin, en ön sıra bizim. Şöyle oturalım hızlıca.
Hadi kardeşim oturun artık, film başlıyor. Sizi mi izleyecek mi, sizi mi?
Oturduk işte be, bir sus.
İyi günler hanımefendi, size bir şey soracağım.
İyi günler, buyurun.
Okulumda kaçak öğrenciler var. Buraya gelen oldu mu hiç?
Yani okul kıyafetli bir iki kişi geldi ama.
Nerede onlar? Söyleyin. Onları yakalayıp okula geri götüreceğim.
Maalesef beyefendi, müşteri gizliliği nedeniyle söyleyemem.
Sen söylemezsen ben öğrenmesini bilirim.
Nereye gidiyorsun? Hop, biletin yok senin.
Sen geri ver şu yavruları. Anneleri geldi. Anneleri olduğunu nereden bileceğim? Ne yani? Doğum belgesi mi lazım? Kör müsün dinozor? Ama ben bu tosun...
Aa film başladı. Sessiz olun sessiz olun.
Şunlara bak, biraz yavaşlayın şu mısırları, ses yapmayın.
Ayşe bak, ben bu arkadakileri şimdi döveceğim birazdan ha.
Boş ver onları Efekan, boş ver. Hadi filmimizi izleyelim biz. Merve izle burayı izle bak şimdi ne olacak şimdi, bak bak ben bu filmi izledim daha önce. Sinemaya yeni çıkan filmi daha önce nasıl izleyebiliyorsun yalancı? He? İzledim işte izledim. He pardon, kitabını okudum ben kitabını.
Alacaksan önce beni yok etmelisin.
Bakalım bizim kaçaklar neredeymiş? Burada mısınız ulan kaçaklar? Burada yoklar. Buradalar mı? Burada da yoklar. Sessiz olsana kardeşim. Filmdeyiz, görmüyor musun? Kusura bakmayın. Kaçak birkaç öğrenci arıyorum da kusura bakmayın. Bakalım burada mı? Wow! Demek buradasınız Alperen.
Aa vurmayın öğretmenim vurmayın anneciğim, öğretmen geldi.
Kalkın ulan kalkın, yürüyün okula yürüyün. Ben size okulda soracağım Efekan Alperen, yürüyün.
Kızlar kızlar kusura bakmayın, biz sizi ararız. Aa çocuklar gitti ya.
Yürüyün ulan, doğru okula gidiyorsunuz, yürüyün. Ben diğer kaçakları yakalayıp geleceğim, yürüyün hadi yürüyün.
Aha yakalamış öğrencileri.
Okula gitmezseniz hepinizi atarım, çabuk okula gidin, çabuk.
Kanka izleyin izleyin, bak şimdi ne yapacağım. İşim bitti bebek asker, gel buraya, ben sana yapacağım biliyorum.
Ya bu haksızlık ya, siz üç kişisiniz, ben tek kişiyim.
Bize ne? Bebek Tepegöz de eve gitmeseydi, Allah Allah.
Kanka benim ellerim klavyeye yetmiyor, çok büyükler.
Wow, diğer kaçaklar demek buradasınız, İnternet kafeye gittiniz he? Kalkın ulan ayağa, kalkın, okul kaçakları duymuyorlar beni. Kalksanıza ulan okul kaçakları, gel buraya kalk ayağa.
Ah, beynim öğretmenim.
Sizden bunu beklemezdim Tinky, Godzilla hala oynuyorsun. Yürüyün okula, yürüyün.
Öğretmenim özür dileriz öğretmenim, özür dileriz. Bebek askere uyduk öğretmenim, bebek askere uyduk.
Ya şuna bak nasıl yalan söylüyor öğretmenim, yalan söylüyor ya. Siz dediniz internet kafeye gidelim diye, siz dediniz, ben demedim.
Konuşmayın ulan, yürüyün kaçak öğrenciler, yürüyün, girin içeriye, girin, ben size yapacağımı biliyorum. Utanmazlar sizi, okuldan kaçtınız ama ben bu problemi çözerken. Oysa ki ben size matematik öğretecektim, bu problemi çözecektim.
Hı, Bebek Tepegöz'e bak bir şeyler yapıyor. Ulan Baldi sen beni döversin lan, sen şimdi görürsün.
Lan bebek Tepegöz'e bak, sandalye yapıştırıcı döktü.
Sen derste ayakta mı geziyorsun hadsiz, geç yerine geç. Kimse izinsiz bir de ayağa kalkmasın. Şimdi herkes defterlerini açsın, dediklerimi not alsın, tamam mı?
Aha ne oturdun, şimdi ne yapacaksın?
Evet sucuklar, yazın bakalım. Baldi öğretmenim çok zeki o. Sen ne yapıyorsun, otur yerine.
Canım dans etmek istemiyor öğretmenim. Dans etmek yasak mı? Dans edeceğim işte, dans edeceğim.
Wow, ayağa kalkamıyorum. Sandalye bana yapıştı, adeta yapıştı.
O zaman öğretmenim görüşürüz, biz kaçtık yine.
Durun ulan durun. Nereye kaçıyorsunuz? Gelin buraya, kafanızı kıracağım. Gelin buraya.
Oh iyi oldu sana Baldi, iyi oldu. Kaçın arkadaşlar, kaçın.
Arkadaşlar yürüyün, internet kafeye gidelim hadi hadi.
Durun ulan durun, kaçmayın. Size matematik problemi öğretiyordum. Durun kaçmayın.
Koşun koşun, geliyor Baldi, koşun koşun hadi koşun, yakalamasın bizi. Gerçi yakalayamaz zaten. <laughs>
Liseli çocuklar yine öğretmenleri Baldi'yi delirtip okuldan kaçmayı başarmışlardı. Baldi sandalye yapışık halde onların peşinden kovalıyordu. Böylelikle de videonun sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.